Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube RazaneR kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Menemen'deyiz. Babamla birlikte tavuklarımıza bakacağız. Sizler için güzel bir video çekmeye çalışacağız. Hadi şimdi videomuza geçelim. Selamünaleyküm baba, nasılsın?
Allah'a şükür hamdolsun oğlum. Bugün
Babam arkadaşlar videolardan tanıyorsunuz. Yani ilk defa bir kameranın önüne geçti bugün.
önce tavuklarımızı bir yemleyelim.
Tamam, ilk önce buğdaylarını verelim bakalım.
Ha şöyle. Ha şöyle bir karınlarını bir doyursunlar.
Bu artık akşam buğdaylarım baba.
Evet, akşam buğdayları. Şimdi bu buğdayı yedikten sonra artık akşam oluyor. Artık yatacaklar. Onun için şöyle bir yemliyoruz. Biraz da yem civcivlerimize bırakalım. Oradan da şöyle bir civcivlerimize geçelim.
Civcivlere de geçelim. İşte.
Malum biliyorsunuz arkadaşlar, Mayıs'ın 20'sinde çıkmıştı civcivlerimiz. Civcivlerimiz şimdi bu hale geldiler. Bayağı büyüdüler. Ama bunlar biraz daha burada tutacağız. Çünkü tavukların arasında bunlar olmazlar. Onun için bunların da yemlerini şöyle şuradan telin üstünden yavaş yavaş şöyle bir verelim bakalım. Ha.
Maşallah civcivler de güzel olmuş. Mayıs'ın 20'sinde mi çıkmıştı?
Şöyle. Evet, Mayıs'ın 20'sinde çıkmışlardı. Bir tane zayiat verdik. Şu anda 17 tane civcimiz var.
17 tane maşallah.
17 civcimiz var.
Bunlar tek kurktan mıydı? Nasıldı baba?
Yok, iki gruptan. Bir tanesinde aynı gün bastırdık ve bir tanesinin altına topladık.
Hı.
Böyle daha oldu. Çünkü yer sıkıntımız var. Yer sıkıntısı olduğu için de haliyle mecburen öyle bir düzen yapmak zorunda kaldık.
İyi, güzel. Şöyle bir tavuklara da bakalım. Şimdi baba bu akşam yemleri dedin. Günde kaç defa buğday veriyorsun bu şekilde?
Oğlum sabah, öğle ve akşam 3 öğün mutlaka yem veriyorum. Görüyorsunuz ki yerde yem kalıyor. Yani tavuklar yediği kadar yiyor. Geri kalan da yerlerde kalıyorlar. Bu ara bizim buranın müdavimleri var. Kumrularımız. Onlar geliyor, onlar yemeye başlıyor. Derken yani yem hiçbir zaman için burada eksik olmuyor. Mutlaka yemi bol bol veriyoruz.
Yeşillik ne veriyorsunuz?
Yeşillik şu ara semizotu denilen ottan var. Gördüğün gibi doğradık. Bunları da oralara doğradık attık. Yeşillik olmadan yumurta da fazla olmuyor.
Evet, bir de arkadaşlar çok soru geldi. Otomatik kümes kapısı çalışıyor mu diyenler var.
Bayağıdır çalışıyordu taktığımız ilk günden beri. Ama bir 10 gündür bir sıkıntısı var. Şöyle göstereyim size. Takılı kalıyor. İçini de açıp baktım ben. İçindeki çarklardan biri yenmiş, yani böyle yıpranmış. O yüzden yani şu an işlev göremiyor maalesef. Yarıda kalıyor bu şekilde. Ya içini de açtım. Onun fotoğrafı da var. Şimdi onu da göstereyim size. Hani tamir de edemedik. Büyük ihtimalle yenisini alacağız. Yani bayağı işimizi gördü bu. Bayağı işimizi gördü. Ama artık kullanılmıyor.
Evet, çok değerli takipçilerimiz. 5-6 tane tavuğumuz kurk olmuştu. Onları buraya kapatmıştık. Teli kaldırmadım. Buğday vermiştim. Bakın burada buğdaylar bitmeye başladılar. Bittiler de, yeşerdiler.
Yeşermiş.
Şimdi bunları acaba diyorum, şimdi bu telin altını bu şekilde çapayla bir bellesem, buraya buğdayı ekip de su tavuklara mı salsam diye düşünmeye başladım.
Evet, tavuklar için güzel olur.
Evet.
Kedimiz de var.
Kedilerimizi, onlar eksik olmuyor maşallah. 8-10 tane de kedim var ha. Kedilere de bakıyoruz.
Tavuklar yukarıya doğru gitmiş. Yukarıya doğru gidelim.
Hayvan sevgisi bizde artık yer etti, yer.
Maşallah zeytinler de var yine bu sene arkadaşlar. Tabi su istiyor biraz. Tavuklarımız buğdaylarını yedikleri kadar yediler. Havalar da sıcak malumunuz. Şöyle horozlarımıza bakalım. 3 tane horozumuz var. Horozların lideri bu. Gülübük kel boyunlu horozumuz. Türken cinsi horozumuz. Bu horozların lideri. Bu da yine diğer horozlardan biri. Bu horoz yeşil yumurtadan çıkan horozlardan biriymiş. Yeşil yumurta da yumurtluyor tavuklarımız. Bu da yeşil yumurtadan çıkan horozlardan biri. Tavuklar, tabi eski tavuklar daha bir başkaydı. Siz de hatırlarsınız. Yani light susex tavuklarımız da vardı. Onlardan artık yok ama ilerleyen zamanda inşallah yine sürüye katarız. Şöyle aşağıya doğru gidelim. Diğer horozumuz tavuklardan, yani bu horozlardan korktuğu için aşağıda duruyor. Onu da göreceğiz. Diğer horozumuz da bu arkadaşlar. Bu horoz da paçaları biraz tüylü. Paçalı kırma cinsi bir horoz. Bu da üçüncü horozumuz. Evet, şuradan geçerken dikkatimi çekti. Tavukların yumurtladıkları yerlerden biri burasıydı. Evet, şu an içeride. Şunu alayım, inşallah dökmez. Ha, maşallah.
Evet. Kızımız yumurtlamış. <laughs> Evet. Sarı kız doğurdu cümle aleme duyurdu dedikleri gibi. Bu kızımız da yumurtladı. Maşallah. Gel. Yumurtası da yeşil. Bu tavuk yeşil yumurtluyor arkadaşlar. Aa, iki tane yeşil yumurta var maşallah. Bakayım şöyle. Evet, sıcak olan bu. Az sonra yumurtaları da toplayacağız. Şimdilik yerine koyuyorum bu yumurtayı. Evet, yeşil yumurtlayan kızımız. Yine kümesimiz de arkadaşlar aynı bildiğimiz gibi. Herhangi bir değişiklik yok. Tüneklerimiz aynı. Bugün şu camlardaki telleri yeniledim. Bayağı delinmişti, yıpranmıştı sansara karşı. Kümes de bu şekilde. Evet, şimdi babamla yumurta toplamaya başlayacağız. İstersen baba yukarıdaki
Evet arkadaşlar, bugünkü nasibimize bir bakalım ne çıktı.
bakalım kaç yumurta çıkacak.
İnşallah.
Yukarıdaki folluklardan başlayacağız.
Tabi emek veren ekmeği yiyecek derler.
Emek veren ekmeği yiyecek diyor babam.
Onun için şöyle bir bakalım.
Follun biri burada galiba.
Ha, bir tanesi burada bak. Ha, burada bir tane varmış.
Bir tane burada aldı.
Evet, bunu bir alalım buradan.
Bir.
Şunu tabağımıza koyalım. Evet arkadaşlar.
Az önceki
Yumurtlayan yere geçelim. Orada.
yeşil yumurtanın olduğu yere geçelim.
Ya şimdi arkadaşlar bu iki yumurtayı da alalım. Biliyorsunuz arkadaşlar bu yeşil yumurtalar diğer yumurtalara nazaran daha kıymetli. Yani 10 lira yumurta satıyorsak bu yeşil yumurtaları 15'e satıyoruz. Bunların
Bakalım rengine şöyle.
protein açısından
Evet, diğerini de koy yanına. Daha net belli olsun. Evet. Evet, şimdi belli oldu.
3 tane demeyin arkadaşlar. Daha devam ediyoruz.
Şimdi esas aşağıdaki folluklara geçiyoruz.
Burası kuluçka yatırdığımız yer ve tavukları yumurtladıkları yer.
Evet arkadaşlar. Burada
Evet, 3 taneydi.
3 de aldım. Etti 6.
6
2 daha aldım. Etti 8.
8
8 yumurtanın 6 tanesi yeşil. Evet.
Maşallah.
Şimdi bir yeşil de buradan geldi. 8 etti 10. Şöyle 2 tane de burada var arkadaşlar.
12.
12. 13 tane. Arkadaşlar burada da şimdi şu anda 3 tane de burada var arkadaşlar.
Ha maşallah. Şöyle ben tutayım onlara bir bakayım.
Şimdi arkadaşlar şuraya bir bakayım. 3 yumurta da buradan alıyorum.
Koy bakalım.
Derken bugün nasibimizi bayağı bir tamamlamış olduk.
Evet. Evet arkadaşlar, toplam 17 yumurta var. 3, 6, 9, 12, 15, 18 tane pardon. 3, 6, 9, 12, 15, 18 yumurta var. Bugünlük hasılat bu kadar. Şöyle renklerine bir bakalım. Gördüğünüz gibi yeşili var, sarısı var, beyazı var. Rengarenk doğal köy tavuğu yumurtaları.
Ama çoğunluk mavi yumurta.
Evet. Mavi, yeşil yumurta şu anda.
Vitamin açısından evet, yeşil yumurtalar onlar da yani çoğunlukta.
Bu yumurtaların bu kadar yani iyi olmasının nedenlerinin en başında tabi beslenmesi geliyor. Buğdayı bol bol veriyoruz. Bir de
Yeşillik, mutlaka yeşillik olması lazım. Çünkü yeşillik olmazsa tavuktan fazla yumurta beklemeyin.
Evet.
Yani bakım çok önemli.
Evet, şimdi şöyle tavuklara tekrar bir bakacağız. Yumurtalarımız dursun burada. Arkadaşlar şimdi bahçedeki tüm tavukları şöyle sıra sıra size göstereceğim. Beyazı var, siyahı var. Şu siyahın biri içeri girdi. Horoz içeride. Yatanlar olmuş. Artık akşam üzeri. Kel boyunlu var. Kırmızı horoz. Tavuklar bir yandan deşiniyor. Sürünün lideri dediğim gibi. Tüm tavuklarımız bu kadar arkadaşlar. Şöyle.
Hem buğday veriliyor hem yeşillik veriliyor. Zaten tavuklarımızı nasıl beslediğimizi az çok biliyorsunuz. Bu bahçeyi de hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle civcivlere bakalım. Şu civciv sanki Ahsen kızımızın küçüklüğünü hatırlatıyor bana. Kanalımızı takip edenler bilir. Ahsen kızın küçüklüğü de böyleydi.
Suseks.
Hatırlarsınız. Daha esas şu da bu da Ahsen kızın küçüklüğüne benziyor. Şu. Bakalım bunlar büyüdükçe ne olacak? Ben yine arkadaşlar Şırnak Güçlükonak'a gideceğim. Babam sizler için böyle ara ara video çekip yollayacak. Civcivlerin de gelişimini hep birlikte göreceğiz. Bahçedeki son durum bu şekilde. Bugünlük videomuz da bu kadardı. Evet baba, neler söylemek istiyorsun son kez?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yumurtalarımızı topladık. Nasibimizi bugün aldık. Bu işte en önemli olan şey yani içten gelmesi. Bir ikincisi hayvan sevgisi. Tabii o hayvanları sevdiğimiz zaman ne yapıyoruz? Nasibimizi de almış oluyoruz. Onun için biz bunlarla iç içe bu şekilde huzurlu ve mutlu olmaya çalışıyoruz. Bizlere tavsiye eder misiniz? Elbette ki tavsiye ederiz. İnşallah Allah her şeyi gönlünüze, yüreğinize göre versin. Allah sizlere de böyle müstakil, bahçeli birer şöyle ev nasip eylesin. Biliyorsunuz apartmanlarda yaşamak gerçekten zor. Huzurun olduğu yerler hele hele şu dönemde neresi? Mutlaka böyle müstakil ve rahat olan yerler. Onun için sizlere iyi günler diliyorum.
Evet.
Allah'a emanet ediyorum.
Sağ olasın baba. Babam dediğim gibi ilerleyen günlerde yine tavuklarımızdan video çekip sizlere gönderecek.
Evet.
Ben de yarın Şırnak Güçlükonak'a yola çıkacağım. Destekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize selamlar, sevgiler.